Gece gökyüzündeki ışıl ışıl yıldızlar. Bugün çok iyi biliyoruz ki parıldayan bu küçük noktaların bazıları bizim güneşimizden çok daha büyük, çok daha sıcak ve çok daha güçlü. İnsanlık tarihi boyunca gökyüzünde neler olup bittiği her zaman insanların ilgisini çekti. Binlerce yıldır insanlar uzayı merak etti, araştırdı, öğrendi. Biz de bu belgesel dizisinde evrendeki hayret verici büyüklükleri, insanın kavrama sınırlarını zorlayan yüksek hızı, hareketliliği ve hassas dengeleri inceleyeceğiz.
Maşallah. Bu güzelliğe bakıp Allah'ın sanatına hayran olmamak mümkün değil.
Sadece bakarak bile sayısız harika görebiliyoruz. Yıldızlar, ay, güneş, samanyolu hepsi birbirinden harika.
Ama evrendeki mucizeler gözle görünenin çok ötesinde. Bizler araştırıp bilgi sahibi olduğumuzda, inceleyip öğrendiğimizde Allah'ın sonsuz gücünü, kudretini ve sanatını hayranlıkla fark ediyoruz.
Evet, işte biz de bu programda sizlerle birlikte evrenin sırlarını keşfedeceğiz. Bunun için de hep beraber heyecan verici bir yolculuğa çıkacağız.
Yörüngede bize katılın.
Evrenimiz, galaksiler, kara delikler, güneş sistemi ve uzaydaki muhteşem hızdan, dehşetli tehlikelerden uzak güvenli gezegenimiz Dünya, toprak, su, hava, yaşam. Bunların hepsi nereden geldi? İçinde yaşadığımız uçsuz bucaksız evren nasıl var oldu? Bu evrendeki denge ve mükemmel düzen nasıl ortaya çıktı? Üzerinde yaşadığımız dünya nasıl bizim yaşamımız için bu denli uygun bir gezegen oldu? İşte bu sorular tarihin başından bu yana insanların ilgisini çekti. Son beş yüz yılda ise evren hakkındaki bilgilerimiz katlanarak arttı. Dünyanın güneşin yörüngesinde olabileceğini bilimsel olarak ilk ortaya koyan Nikola Kopernik'ti. Onun denklemleri hemen kabul görmemiş olsa da, Tycho Brahe'nin doğru kayıt tutması sayesinde Johannes Kepler teoriyi tamamlayabildi. Kepler gezegenlerin güneşin etrafında eliptik bir yörüngede hareket ettiklerini ilk defa bin altı yüz dokuzda kanıtladı ve aynı yıl Galileo Galilei ilk defa kırılmalı teleskopu icat etti.
Astronomlar evreni teleskoplarla izlemeye başlamışlardı ki bu astronomiyi yeni bir çağa taşıdı. altmış yıldan daha kısa bir süre sonra bin altı yüz altmış sekizde teleskop tasarımı Isaac Newton tarafından lens yerine ayna kullanılarak yenilendi. Bu değişim cihazın çözünürlüğünü daha da arttırdı.
To get a thousand miles from the Earth, a rocket would need this much power.
The development of the first stage of the Saturn one.
yirminci yüzyıla gelindiğinde roketin icat edilmesi ve Sputnik birin bin dokuz yüz elli yedide fırlatılmasıyla insanlık, uzayı dünyanın sınırlarından, atmosferinden ve yerçekiminden uzakta inceleyebilmek için özgür kaldı. Bu gelişmeyle birlikte uzay keşfi çok verimli bir döneme girdi. Hubble teleskobunun bin dokuz yüz doksan yılında uzaya gönderilmesinden sonra yüzlerce ve binlerce uzay fotoğrafını görmemiz mümkün oldu. Şu anda ise evrenin nasıl işlediğini öğrenmek için birçok araca sahibiz. Satürn ve uydularını izlemek üzere bin dokuz yüz doksan yedi yılında gönderilen Cassini, Mars'ta incelemeler yapan uzay robotu Curiosity, iki bin altıda görevine başlayan Plüton ve uydularını inceleyen ilk uzay aracı New Horizon, Jüpiter'i araştırmak üzere NASA tarafından Ağustos iki bin on birde uzaya gönderilen Juno, Samanyolu galaksisinin tarihini ortaya çıkarmak için uzayın üç boyutlu haritasını çizebilme teknolojisine sahip Gaia gibi uzay araçlarını, araştırma robotlarını, dünyanın uygun yerlerinde konuşlandırılmış pahalı dev teleskopları ve daha pek çok teknolojik aracı, evrendeki harika yapıları araştırmak için kullanıyoruz.
Uzayı inceleyen bilim insanlarının vardığı ortak bir sonuç var. Evrende en temel kozmik kanunlara, en kritik fiziksel değerlere, en küçük dengelerden en makro hesaplara kadar son derece hassas ölçülerle ayarlanmış bir düzenin var olduğu.
Dünyamızın da ne kadar hassas değerlere sahip bir yaşam alanı olduğunu görüyoruz. Yaşam için gerekli olan şartlar arka arkaya sıralandığında çok özel bir gezegende yaşadığımızı daha iyi anlarız. Şimdi evrendeki bu hassas dengeleri hep birlikte inceleyelim.
Evrendeki hassas denge ve düzen.
Güneş sistemindeki diğer gezegenler sayılamayacak kadar çok ölümcül tehlikelerle doludur. Bırakın ölümcül tehlikeleri, burada gördüğünüz güzellikler gibi hiçbir güzelliği diğer gezegenlerde asla ve asla bulamazsınız.
Uzayda ölümcül metan yağmurları, çapı dünyadan daha büyük fırtınalar, etraflarına yaklaşan her şeyi yutan kara delikler, gezegenleri kaplayan toz bulutları, sesten iki kat hızlı yol alan rüzgarlar, binlerce derecelik güneş fırtınaları, asit dolu denizler, ölümcül gama ışınları ve daha burada sayılamayacak kadar çok tehlike var. Bunların bir kısmı akla hayale gelmeyecek kadar ürkütücü ve bizim için adeta bir sinema filminden fırlamış kareleri andırıyor. Ancak bizler için sadece görsel bir şov gibiler.
Çünkü biz son derece güvenli bir dünyadayız. Öylesine güvenli bir dünyada yaşıyoruz ki her saniye binlerce kilometre hız içinde hareket ettiğimizi unutabiliyoruz. Yine aynı şekilde her saniye meydana gelen sayısız tehlikeye karşı sayısız güvenlik önlemlerinin de alındığını unutabiliyoruz.
Dünyamız da dahil olmak üzere tüm evreni kuşatan, değişmeyen kanun, denge ve ölçüler var.
Evrenin genişleme hızından dünyanın Samanyolu galaksisindeki konumuna, güneşin yaydığı ışığın cinsinden suyun akışkanlık değerine, ayın dünyaya olan uzaklığından atmosferdeki gazların oranına kadar yüzlerce sayısız faktör yaşamın var olması için en ideal ölçülerdedir.
Evrendeki hangi kanuna, hangi ölçüye, hangi fiziksel sabite baksak, sahip olmuş oldukları en ideal ölçüye tesadüfen sahip olmalarının mümkün olmadığını görüyoruz.
Son yıllarda bu konu üzerine yoğunlaşan evren bilimciler ve teorik fizikçiler, insan yaşamı için gereken bu muhteşem dengeyi ince ayar, yani fine tuning ifadesiyle belirtirler. Ve her geçen gün evrendeki bu ince ayarın örneklerinden farklı farklı örnekler bulurlar. Buldukları bu durumla ilgili olarak da hayret ve hayranlık ifade eden örnekleri şu şekilde belirtirler.
NASA'da astronomi uzmanı Profesör John O'Keefe, biz astronomik standartlar göz önüne alındığında çok fazla özen gösterilmiş, kollanmış ve şefkat gösterilmiş bir grup varlığız. Eğer evren şu anki en hassas keskinliğinde yaratılmış olmasaydı, hiçbir zaman var olamazdık. Benim görüşüme göre mevcut şartlar, evrenin insanın içinde yaşaması için yaratıldığını gösteriyor. İngiliz astrofizikçi Profesör George F. Ellis, evrendeki bu hassas kompleksliği mümkün kılan kanunlarda hayret verici bir ince ayar görünüyor. Evrende var olan bu kompleksliğin gerçekleşmesi, mucize kelimesini kullanmamayı çok güçleştiriyor. İngiliz astrofizikçi Profesör Paul Davies, fizik kanunları çok üstün bir dehanın ürünü gibi görünüyor. Evrenin bir amacı olmalı. Matematikçi Profesör Roger Penrose, demek istediğim şudur ki evrenin bir amacı vardır. Orada öyle bir şekilde şans eseri var olmamıştır. Bilim adamlarının da açık bir dille ifade ettiği gibi, bugüne kadar elde edilen tüm bilimsel sonuçlar evrenin hiçbir anında, hiçbir noktasında tesadüflere ve rastlantılara yer olmadığını göstermiştir. Astronomi Sözlüğü. Teleskoplar bir anlamda zaman makinesi mi? Işık saniyede yaklaşık üç yüz milyon metre yol alır. Ancak yıldızlar arası mesafe hayret verecek boyuttadır. Bu yüzden de yıldızların ışıklarının bize ulaşması yüzlerce, hatta binlerce yıl zaman alır. Yani gökyüzüne baktığımızda yıldızların şu anki hallerini görmeyiz. Sanki eski tarihli bir gazete posta kutumuza bırakılmış gibi yıldızların eski hallerinin fotoğraflarını gökyüzünde görürüz. Teleskopunuz ne kadar güçlüyse o kadar eski tarihleri görebilme imkanınız olur. Mesela Andromeda galaksisinden bize ulaşan ışık iki buçuk milyon yıl öncesinde yayılmıştır. Ama biz onu şu an görüp gözlemliyoruz. En parlak kuasardan bize ulaşan ışıksa iki milyar yıl öncesinden kalmadır.
Ekranda gördüğünüz Lagoon Nebula dev yıldız bulutunun görüntüsü aslında piramitlerin yapıldığı döneme ait. Yani piramitlerin olduğu dönemde çekilmiş bir fotoğraf gibi. Diğer bir deyişle yaklaşık dört bin yıl öncesine ait bu görüntüyü biz ancak şu anda gözlemleyebiliyoruz. Evrendeki hız.
Eğer gezegenlerin dönüş hızları biraz daha yavaş olmuş olsaydı, o zaman bu gezegenler hızla güneşe doğru çekilirler ve sonunda güneş tarafından büyük bir patlamayla yutulurlardı. Tabii bunun tersi de mümkün. Eğer gezegenlerin dönüş hızları daha hızlı olmuş olsaydı, biraz daha hızlı olmuş olsaydı, o zaman güneşin çekim gücü onları tutmaya yetmeyecek ve gezegenler uzaya savrulacaklardı. Ayrıca burada söz konusu dengeler son derece önemli. Çünkü gezegenlerin güneşe olan uzaklıkları ve aynı zamanda kütleleri birbirinden çok farklı. Bundan dolayı hızları da dönüş hızları da birbirinden farklı olmak durumunda.
Rabbimiz yarattığı tüm yaşamsal faaliyetler için muhteşem bir hız belirlemiştir. Allah'ın dilemesiyle her an oluşan bu hız sayesinde tüm evren varlığını devam ettirir. Allah'ın yarattığı tüm canlılar üzerindeki sonsuz gücü Fatır suresinde şu şekilde bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz Allah gökleri ve yeri zeval bulurlar diye her an kudreti altında tutuyor. Andolsun eğer zeval bulacak olurlarsa kendisinden sonra artık onları kimse tutamaz. Doğrusu Allah halimdir, bağışlayandır.
Dünyanın dönüş hızı. Dünya sadece yirmi dört saatlik bir süre içinde kendi etrafındaki dönüşünü tamamlar ve bu sayede geceler ve gündüzler kısa sürer. Kısa sürdükleri için de gece ile gündüz arasındaki ısı farkı çok azdır. Dünyanın kendi etrafındaki yüksek dönüş hızı, yeryüzündeki ısının dengeli dağılımına yardımcı olur. Böylece pek çok canlının yaşayabileceği ideal ısı ortamı oluşur. Eğer bu hız gereken seviyede olmasaydı, canlılar için yeryüzü, yaşanması olanaksız bir yer haline gelecekti.
Uzayda yaşam.
Uzayda dünyaya benzer koşullar oluşturup orada yaşamaya çalışmak insanlığın en büyük hedeflerindendir. Bunun için dünya yörüngesinde büyük çabalarla ve milyarlarca dolar harcanarak inşa edilen bir yapıya bakmamız gerekiyor. Uluslararası Uzay İstasyonu.
Hi, Chris Hadfield here aboard the International Space Station.
Merhaba, ben Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan Chris Hadfield. Biz bu uzay istasyonunda sürekli meşgulüz.
We keep busy on board the space station.
Uzun günler, uzun süreli işler, egzersiz.
Long days, lots of work, physical exercise. At the end of it, you're tired.
Sonunda yorulursunuz.
But how do you sleep in space?
Ama uzayda nasıl uyursunuz? Bir yastık ya da yatak olmayınca rahatsız olacağını düşünebilirsiniz.
You might think it's uncomfortable not having a mattress and a pillow, but without gravity, of course, you don't need anything to hold you up.
Ama yer çekimi olmayınca tabii ki sizi tutacak hiçbir şey yoktur.
You can just completely relax.
Tamamen rahatlayabilirsiniz.
And you don't even need a pillow.
Yastığa bile ihtiyacınız yok.
In space, you don't even have to hold your head up.
Çünkü uzayda başınızı yukarı tutmaya çalışmanız gerekmiyor.
So you can relax every muscle in your body, and your arms float up in front of you.
Böylece bütün kaslarınızı rahat bırakabilirsiniz.
Your head tips forward.
Kollarınız önde, havada yüzer. Ama ben uykuya geçmeden pijamalarımı giymem lazım.
But before I go to sleep, I gotta put on my pajamas, because I have space jammies.
Çünkü uzay pijamam var.
I'll be right back.
Şimdi döneceğim. Bu benim uyku istasyonum.
This is my sleep station, my sleep pod.
Her gün sekiz saat uyuduğum yer burası.
This is uh, where I spend up to eight hours every day here on board the space station.
Uzay istasyonunda alt bölümdeyim.
It's actually on the floor, but once you're inside, you just can't tell.
Ama içinde olunca neresi olduğunu söyleyemezsiniz.
Astronomi haberleri. Her gün dünyaya altmış ton kozmik toz yağıyor.
Dünyamız güzel olduğu kadar oldukça tozlu ve kirli bir yer. Bu tozlar her gün Güneş sistemimizden, galaksilerimizden ve kuyruklu yıldızlardan dünyamıza iner. Bu tozlar aynı duman partiküllerinde olduğu gibi sayıları oldukça fazla ama adetleri oldukça küçük. Şimdiye kadar bilim adamları bu kozmik tozun ne kadarının dünyada toplandığını bilmiyorlardı. Ancak atmosferin bileşimindeki değişiklikleri ölçen Doppler Lidar isimli bir araç kullanarak sodyum ve demir seviyeleri yakından incelendi. Atmosferdeki sodyum miktarı, atmosferdeki kozmik toz miktarı ile orantılı olduğu için araştırmacılar dünyaya düşen tozun gerçek miktarının günde altmış ton civarında olduğunu hesapladı.
Şimdi düşündüğümüzde aslında evlerimizde biriken tozların bir kısmının uzaydan gelme ihtimali çok yüksek. Ve bu tozların önemli faydaları da var. Allah'ın tozlarda yaratmış olduğu hikmet son yıllarda yapılan astronomi çalışmalarıyla ortaya çıktı. Dünyamıza düşen toz hem bulutların oluşmasına fayda sağlıyor hem de Antarktika'da bulunan planktonların üremesine yardımcı oluyor. Aynı zamanda çevre için de şaşırtıcı faydaları var.
Soru cevap. Dünyamız galaksimizin merkezindeki dev kara deliğe çekilebilir mi? Birçok kişi galaksimizin merkezini büyük bir elektrikli süpürgeye benzetiyor. Ancak bir kara deliğin olay ufkuna, yani dönüşü olmayan noktasına yaklaşmadığımız sürece içine çekilmeyiz. Sabit yörüngemiz olduğu için kara deliğin çekim gücüne girmeyiz. Ay kaç yaşındadır? Bizim doğal uydumuz olan Ay yaklaşık dört buçuk milyar yaşındadır. Andromeda galaksisinde kaç tane yıldız var? Samanyolu galaksisine en yakın galaksi olan Andromeda'da yaklaşık bir trilyon yıldız vardır.
Araştırdıkça ve öğrendikçe Allah'ın eşsiz yaratma sanatına daha yakından şahit oluyoruz. Biz de araştırmaya ve öğrenmeye devam edeceğiz. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki yörünge programında evrendeki dengelerden, Allah'ın gökyüzündeki yaratma sanatının örneklerinden, Big Bang'ten ve dünyamızın evrendeki çok hassas konumundan bahsedeceğiz.
Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.